Start anew.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Full AP Natan oynuyorum. Bu build'imde az çok böyle bir şeyler olacak, göstereyim şimdiden. Hep geri düşünde kayıt alıyordum. Bir sefer ileride olduğum bir maçta alayım dedim. Bu çocuk hep feedliyor, laf olmasın. <clears throat> Karşımda kalkanlı desteği var. Öbürü de darladı ama late'de şansı yok. Vallahi hiç sıkıntı yok. Sana şu an 2v1 bile koyar mıyım? Kalkanım varsa koyamam tabii ki. Oğlum ölmeyeyim la. La videoyu yeni açtım daha, dur ya. Hasarı bıraktım da Floryn çok korkutuyor ya. Gus ne yapıyor oğlum?
Like a droplet turning to its cloud.
Ya bizim takım yağmuluyor gibi. Experience Khaleed. 2 tane Athena almış. AP, AP, AP. Kaç 4 AP bir gerçek hasar iyi. Bu Khaled'i kesemezler gibi ya. Ama Khaleed öldü kanka Athena almasına rağmen. Şimdi zırh almış. Kime zırh almış onu da bilmiyorum. Yani. Garipsin be kanka.
To the deep with you!
Niu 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 niu. <clears throat> Düştüm. Ben lane'de yürüyeceğim ya. Takımla beraber hareket edersem Team Diff'e zaten düşeceğim. Tek başıma da yalnız kurt.
The waters are dark, clear.
Nesine görüşü yok. Gece gece Natan aldık, yine kaybediyoruz galiba da. Çevirmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Queen buraya çıkarsa yamuluruz. Ona bunların jungle kimdi ya? Gus gelirse çok önde adam yamultur bizi.
Let's not waste a life.
Ya öyle iğrenç bir matchup'tayım şu an. Bu arada Leslie buraya tek geliyor gibi ya, bir bakın da. Gelirse eğer tabii, gelmiyor gibi şu an. Lan oğlum. Lan görüş. Ulan görüş. Kanka flashladı ya. Ya hiç düşünmedim bir şey söyleyeyim flash atacağını. Bu arada şansa ekibimdeki bire denk geldim maçıma. Kufra beraber girmedik, bir baktım bizim ekipte. Hatta o söyledi bakayım. Aynı ekipteymişiz la dedi. Öyle bir konuşmalar var orada da işte. Bu maç ne olacak ya?
I always have a second chance.
Abi ben geri düşünce topluyorum da takım geri düşünce hiçbir zaman toplayamıyor ki. Ben ADC'yim gerçi. Late'de vurmam normal. Şu adam Ayaz oluyor. Kanka Ayaz'ı şimdi gerek yoktu bence ya. Adamlar 4 HP.
Can't hold back a waterfall.
Ne oluyor lan? Ya yeter ya.
It's too late.
Maç zehir olacak bize ya. Adam nick'e bak abi mesela, anladın mı? Şu eğer troll bir nick değilse, anladın mı? Adam bir K yıldızlı bir şey değilse bu nick ne mesela? Ya 50 ya bir K yıldız değişik bir nickname'li elemansın sen. Hiçbir K yıldız ayıbı da vermedim vallahi oynayış.
Let's turn back the time.
Hangi şu Leslie'yi ezdim ezdim, şu an adamın oynadığı oyuna bak ya. Çıldıracağım ya. Guin oyunu yok ediyor. Mix verisi Ahmet beni darlıyor ya. Evet.
Days like this make me miss the future.
Görüşün var mı Guin? Yok. Yine atlayacak bir yerden. Yine öleceğim ben de enayi gibi. Saf almadım ya. Bana oynayacak maç boyu.
Impressive craftsmanship.
Doğru olarak tabi. Şu itemi bitirdim, anama yamulturum ya. Kanka geliyorum oraya, geliyorum oraya. O nasıl ulti be oğlum? Adamı içine attım da ölmedi ki o adam. Girip o adamı... Guin off, Guin off. Çıldırtırsın adamı Guin sen. Bu ne kanka ya? Ya ben buraya niye saf almadıysam kendi kafamda da mallık var. Çık kanka. Yürüyemiyoruz ya. Zaten adamlar deli gibi kasmış, tek atıyor. Yani ileri geçtiğimiz maçta da geri düştük. Guin'in oynayışa bak. O adam bir dondura var ya. Zehir eder onu, zehir.
I always have a second chance.
Bakalım bizim Khaled ne yapıyor? Ulti multi attı adam, flash attı. Kulenin içine yürüdü geçti. Dönüp tutup bizimkini kesse şaşırmayacağım ama ben geldim ve shutdown'ı aldım, çok güzel. Kurtardım kanka seni, ölme. Ve çabuk kim alıyor bilmiyorum. Belki kaybediyoruz Khaled ama bu sadece XP diff değil ya. Direkt garip bir şekilde takım dayak yedi bayağı bir. Jungle'ımız 2-5 kanka. Roger. Ben takıma gelen hiç bir Roger daha iyi oynamadı. Gece geç saatleri konuşamıyorum da adam akıllı. Konuşmayı unuttum ya. Kanka ben bu Lord'u oynarım. Lord'a gelen bir kişiyi de çıkarım, tamam mı? Daha sana bir şey yapamam. Fuller'in, Gus, Les birini tutar çıkarım bak.
You had your chance.
Da bu Lord niye bu kadar çok vuruyor lan? Lan oğlum benim canım senden az ya. Ya gel. At onu smite hadi. Smite atamadı ama Gus da smite atamadı Allah'tan. Sen burada Leslie'yi tuttun. Leslie'yi öldüğünü düşünerekten değil, Fuller'ine gireyim diyecektim. Leslie'yi kesemedi arkadaşlar. Triple kill'imizi attık. Abi ben adalet almayacaktım ya. Gerek yok ki bu maç adalete. Boş ver adaleti.
Water is patient.
Dönmüş yok. Ya anan tövbe. Kendi hatamdan ölüyorum biraz daha ya. Kufa yazayım da kuf. Biraz. Ben yazamıyorum da. Oynar mısın? Vallahi videodan kasma var, yazamıyorum da. Klavye bile kasıyor. Ya aslında kufunluk bir şey yok. Ben görüşsüz mal gibi yürüdüğüm için öldüm ama adamlar yardım isteyeyim, biraz bizi coverlasın. Tatlı olur.
Çünkü ben böyle çok öleceğim. Bu adam çok pusuyor. Bomboş hataları düşüyor videonun başından beri. Yakışmıyor bize yani. Kale ultiyi tutturmuş. Pus boş. Kufra boşluğa atladı. Kagura ulti multi bir şeyler yaptım. Üste bakıyorum. Leslie Lord'da cebelleşiyor. Kule mi varmış lan orada, ne yapmışım? Bir de açalım. Hatta var ya zınk yok et abi, yok et. Öl öl. Oha ne oluyor lan burada? Oğlum adam içimize kadar gelmiş. Kuklayla vurmuş adamı. Klonla ne kuklası. Şu item bir bitsin var ya. Önüme gelen kafasına atlayacağım. Kalbimizi atalım. İmandandır. Gel kanka oraya gel gel. Gel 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 gel. Uf. Şu itemi alacağım. Akıllı asa döneceğim ya. Bunlar çok şey. Kanka maçı bitirmekten ziyade size işkence çektirmek istiyorum ben ya. Dur ya. Şu maç biterse şunu da kesseydim iyiydi. Vallahi çok fena bir comeback attırdım takıma. Bir maç sonu tablosunu göstereyim. Geç oğlum geç geç geç. 70 yıldız oldum bu arada. Düştüm ya bugün çok kaybettim. MVP almamışım. Ama yine de iyi oynadım. Eline sağlık.